İkinci bir şüphe, bu da yine malla alakalı. Hani biz Darul Harp'te mal için gidip tağuta muhakeme olabiliriz diyorlar. Ve bunun da delili olarak şunu getiriyorlar. Diyorlar ki İmam Muhammed Eşşeybani'nin fetvası var diyorlar. İmam Muhammed biliyorsunuz eski alimlerden, İmam Ebu Hanife'nin iki tane talebelerinden bir tanesi. Dolayısıyla onun böyle bir fetvası var, böyle bir yazısı var diyorlar. Ona dayanarak biz gidebiliriz diyorlar. Öncelikle onun fetvasıyla alakalı biraz bilgi vereyim kardeşler. Onun Siyerül Kebir diye bir kitabı var İmam Muhammed'in. Ve bu Siyerül Kebir kendi zamanında yazılmış ve çok meşhur olmuş aslında. Yani yabancılar bile kendi dillerine çevirmişler. Osmanlı bunu kendi diliyle çevirmiş ve alimlere vermiş ki hani bununla amel etsinler diye. Meşhur bir kitap. Yani Hanefilerin çok kıymet verdiği bir kitap. Dolayısıyla İmam Muhammed'in Siyer-i Kebir'de sözleri şu şekilde. Yani aslında bir meseleden bahsediyor. Vaka bizim vakamıza uygun değil. Olay bizim olayımıza uygun değil. Sadece şöyle olursa şöyle olur, böyle olursa böyle olur diyor. Sözde zaten kapalılık var, müphemlik var. Bununla beraber ben sadece 3 tane bapta geçiyor bu ibare. Ben sadece bir tanesinde okuyayım. Ondan sonra zaten açıklamasını yapayım. Uzun olduğu için sadece bizi ilgilendiren meselesini okuyorum. Diyor ki bu iki kişi o bölgenin sultanına meseleyi halletmesi için müracaat ederse. Yani 3 tane vakadan bahsediyor. İki tanesi şöyle. Yani iki tane Müslüman kendi aralarında sıkıntı yaşarsa, bir tane Müslüman onun malını alsa, Darul Harp'te bunlar o dönemin sultanına gitseler ve haklarını talep etmek için oraya başvursalar, bunda bir sıkıntı yoktur diyor. Yani sıkıntı yokmuş gibi anlatıyor. İkincisi ise bir müşrikle bir Müslümandan bahsediyor. Darul Harp'te o bölgenin sultanına gider ve haklarını talep etmelerinden bahsediyor. Şimdi ben size bunu anlattım. Siz de her biriniz bu ibareyi sonra açıp bakın, okuyun. Çünkü ibareler uzun olduğu için vaktimiz yetmeyecek. Göreceksiniz ki yani konumuzla çok bir uzaktan yakından alakası yok. Şimdi bunlara şöyle cevap verebiliriz kardeşler. Birincisi, biz ne dedik bundan önceki haftalar? Dedik ki alimlerin sözleri Kur'an ve sünnetin önünde hüccet değildir. Tövbe 31'i biz onun için naklettik zaten.
Biraz önce Ömer ve Ebu Bekir radıyallahu anhumun kıssasını onun için naklettik zaten. Yani Kur'an ve sünnet varken, Kur'an ve sünnette nas varken kişilerin gidip alimlerin sözlerine başvurması caiz değildir. Alimlerin sözleri ancak meseleyi anlayabilmek için, kolaylaştırması için başvurulabilir. Yoksa alimlerin sözleri helali haram yapamaz. Haramı da helal yapamaz. Şirki de ne yapamaz? Şirki de caiz kılamaz. Ondan dolayı bu bir kere temelden hatalı, yanlış bir görüştür diyebiliriz. Bunu öncelikle söyleyelim. İkincisi, burada İmam Muhammed'in bu kitabını alimler naklederken şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bu kitabı İmam Serahsi şerh ediyor. Dolayısıyla İmam Serahsi'nin metni tek bir metin. Bize orijinal metin olarak bize hiç ulaşmamış. Yani İmam Muhammed'in orijinal metni bize hiç ulaşmamış. Bize sadece İmam Serahsi'nin şerhiyle ulaşmış ve başka şerhlerle ulaşmış. Çünkü birçok şerh yapılmış bunlara. Ondan dolayı İmam Muhammed'in sözüyle İmam Serahsi'nin sözleri birbirine karıştı diyen alimler de vardır. Yani bu İmam Serahsi'nin sözüdür. Yok burası İmam Muhammed'in sözüdür diyenler de vardır. Yani burada da ne var? Bir müteşabihlik var. Bir karışıklık var. Böyle bir karışıklığın olduğu bir yerde bir Müslüman gidip oradan kendine itikadi bir noktada delil alamaz yani. Böyle bir şey olamaz. İkincisi, burada Arapça ibaresinde فَاخْتَسَمَ ila sultani tilke. Fahtaseme kelimesi burada husumeti sultana götürmek manasında çevirmişler. Bazıları bunu işte sultana gidip muhakeme olmak diye çevirmişler. Bazı alimler buna karşı gelmişler. Bu her zaman mahkeme manasına, muhakeme olmak manasına gelmez demişler. Başka bir nokta verebileceğimiz cevap olarak burada. Demişler ki burada şöyle bir durum vardır ki, yani bir Müslümanla bir kafir veya bir Müslümanla bir Müslüman Darul Harp'te ihtilaf yaşıyorlar ve kişi ne yapıyor? Kişi gidip kafirden yardım istiyor diyor. Yoksa burada tağuta muhakeme meselesi yoktur diyorlar. Yani burada yardım isteme meselesi vardır. Örnek verecek olursak ben biraz mesela bugün bizim diyelim ki bir sıkıntımız var biriyle. Biz arıyoruz, bir milletvekili tanıdık var. Diyoruz ki bizim şu işimizi çöz. Şimdi milletvekili tağut mu? Evet tağut. Ama sen dedin ki benim işimi çöz. Milletvekilinin eli uzun. Ne yapıyor? Hemen müdahale ediyor. Senin hakkını alıp sana veriyor. Bu caizdir zaten. Kimse buna küfür demiyor. Küfür olan tağutun hükmüne başvurmak. Ondan hüküm talep etmektir.
Bunu diyorlar. Peki bunun delili nedir? Bir tane delili zikredeyim. Peygamber aleyhissalatü vesselam Taif dönüşü Mekke'ye giremiyor. Kafirler izin vermiyor. Ne yapıyor? Kendisi Mutim bin Adi'den yardım istiyor. Mutim bin Adi de adamlarını gönderiyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı silahlı adamlarıyla beraber Mekke'ye sokuyor. Aleyhissalatü vesselam yardım istemiş mi? Evet, yardım istemiş. Bununla alakalı birçok rivayet verebiliriz. Ancak yeri değildir. Ne anlıyoruz buradan? Demek ki bu baptan da alimler bunu söylemişler. Bu 3-4 tane anlattığım meselenin her biri bu şüpheye cevap niteliğinde olabilir demişler. Velhasıl kelam kardeşler, bu sözün özeti, yani kapalı olan, ondan sonra ne dediği tam olarak anlaşılmayan alimlerin sözleriyle itikat belirlenmez.
Bizleri YouTube kanalından videolarımızı beğenip daha çok kişiye ulaşması için paylaşabilirsiniz.